Tamam mı? Önce öğretmeninizin yönergesini dinleyeceksiniz. Bakalım kim konuşmadan başarabilecek.
Bu arada
Kilitleyin ağzınızı.
Çocuklar, zaten bunlar birbirlerine söyleyemezler.
Sadece işaretleyin. Bakalım kim başarabilecek. Tamam.
evet, biz bunu biliyoruz.
Sayfa aç, sayfa değiştir, sayfa değiştir. Bana bak, buraya bak. Çocuklar, şimdi burada anne ve babalar var.
Ya da
Diğer tarafta ise çocukları var. Anne baba ve çocuklarını eşleştireceğiz. Nasıl eşleştiriyoruz?
bir.
Altındaki geometrik şekillerle, değil mi?
Evet.
Şimdi anne ve babaların çocuklarını nasıl bulabilirsiniz? Örnek veriyorum, saç şekillerine bakarak, tenlerinin rengine bakarak, gözlerinin rengine bakarak bulabilirsiniz. Hadi şimdi eşleştirelim.
Öğretmenim ben bulamıyorum.
Bu kimin çocuğu olabilir?
Bunun
Neden onun çocuğu?
çünkü hmm, saçı sarı.
Saçları aynı ve gözleri aynı. Bu hangisinin çocuğu? Neden onun çocuğu olabilir?
Gözleri kapalı ve saçları.
Saçları aynı. Bu kimin hangisinin çocuğu olabilir? Neden? Ten renkleri aynı, değil mi? Harikasın.
Biraz. Hı?
Evet, görelim.
Benimki bitti. Benimki de bitti. Benimki de. Çağdaş demişken böyle mi?
Bitti mi tüm eşleştirmeler?
Evet.
Biraz daha bekleyelim.
O doğru.